Persler'de ülkenin birimlere ayrılarak, yani yönetim birimlerine ayrılarak yönetilmesi, birimlere ayrılarak yönetilmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? A. Ülkenin konfederasyon olduğunun, hayır, bununla ilişkili olduğunu söyleyemeyiz. B. Ülkede güvenlik problemlerinin bulunduğunun, bununla da ilişkili olduğunu söyleyemeyiz. C. Ülke sınırlarının genişlediğini, evet, Persler İran'da kurulmuş ama zamanla Anadolu, Suriye ve Mısır'a da hakim olmuşlar. Dolayısıyla bu geniş coğrafyayı yönetmek için ne yapmışlar? O dönemde bunlar satraplık adı verilen yönetim sistemlerine ayırmışlar ve satrap adı verilen valiler vasıtasıyla ülkeyi yönetmişlerdir. D. Ülkede asayiş problemlerinin var olduğuyla da alakalı bir durum değil. E. Ülkede en üst otoritenin kral olduğunun, hayır, buna da ulaşamayız. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır. Evet, bu sorumuz ise Urartulardan gelen bir soru. Doğu Anadolu'da bulunan Asya kökenli Hurri kabilelerinin birleşmesi. Evet, Asya kökenli Hurri kabilelerinin birleşmesi ile Urartu Devleti kurulmuştur. Buna göre Urartu Devleti'nin siyasi yapısı aşağıda verilen devlet yapılanmalarından hangisine örnektir? Teokrasi olduğunu söyleyemeyiz. Teokrasi din esasına dayanan kişi egemenliği idi. Meşruti krallık ise kralın yanında halkın da yönetime ortak olduğu yönetim sistemine diyoruz. Mutlak krallık ise ülke yönetiminde kralın tek başına hakim olduğu yönetim sistemiydi. Federasyon yönetim sistemi ise evet burada özellikle kabilelerin birleşmesiyle devletin kurulmuş olması, bir boylar federasyonu şeklinde olması bu yönetim sisteminin federasyon bir yönetim sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet yönetim sisteminde ise ulus egemenliği söz konusudur. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Evet, bu sorumuzda İskender İmparatorluğu ile alakalı. Büyük İskender Ön Asya seferinin sonucu olarak yukarıdakilerden hangileri gerçekleşmiştir diyor. Bakalım.
Evet, İskender'in Ön Asya Seferi yani Doğu Seferi sonrasında birçok şehirde kütüphaneler açılmıştır. Evet, İskender'in Doğu Seferi'nin Ön Asya Seferi'nin bir sonucudur. 2. İskender'in adına birçok şehir kurulmuştur. İskenderiye gibi, mesela Mısır'daki İskenderiye şehri gibi. Evet. 3. İskender ile giden bilim adamları Doğu medeniyetine ait eserleri incelemiştir ve daha sonra Helenizm adı verilen, evet, Doğu ve Batı medeniyetinin bir sentezi olan Hellenizm uygarlığı ortaya çıkmıştır. Evet, bu da İskender'in Doğu Seferi'nin bir diğer sonucudur. Bu durumda evet hangileri gerçekleşmiştir dediğine göre 1, 2, 3 ve 4 E seçeneği doğru cevaptır. Evet. Dördüncü sorumuz ise bilinen ilk posta teşkilatını kuran uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tarihte bilinen ilk posta teşkilatını kuran Perslerdir. Persler İran'da kurulmuş. Daha sonra Anadolu, Suriye ve Mısır'ı da Mezopotamya'yı da hakimiyeti altına almış olan bir medeniyetti. Dolayısıyla bu geniş coğrafyayı idare edebilmek için Persler tarihte ilk defa posta teşkilatını kurmuşlardır. Neden? Çünkü bir ülkede haberleşme oldukça önemli olduğundan dolayı Persler posta teşkilatını kurmuşlar. Ve bu ülkeyi de satraplık denilen yönetim birimlerine ayırmışlar. Ve kurdukları bu posta teşkilatı sayesinde ülkede ne olup bittiği konusunda Pers imparatorları bilgi sahibi olabilmiştir. Bu durumda A seçeneği doğru cevaptır. Evet, beşinci sorumuza gelince diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlığının diğer uygarlıklarla etkileşim içerisine girdiğinin en kesin kanıtıdır? Evet, en kesin kanıtıdır. Evet, Mezopotamya uygarlığı sonuçta Sümer, Asur, Akad, Babil gibi medeniyetlerden oluşmakta idi. A. Urartularda ahiret inancının bulunması, Urartuların ahiret inancının bulunması öldükten sonraki hayatın varlığına inanmayla alakalı bir durumdu. Dolayısıyla Mezopotamya'nın bunda bir etkisi söz konusu değildir. B. Kültepe'de, evet Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de Asurlu tüccarlara ait ticaret kolonilerinin kurulması, evet burada Mezopotamya uygarlığının diğer uygarlıklarla yani Anadolu uygarlığıyla etkileşim içerisine girdiğinin evet bir kanıtıdır. C. Lidyalılarda kara ticaretin gelişmesi. Sonuçta Lidyalılar bir Anadolu medeniyeti. Dolayısıyla Lidyalılarda kara ticaretin gelişmesi Mezopotamya uygarlığının etkisiyle gelişen bir durum değildir. D. Hititler'de çok tanrılı inanç sisteminin bulunması ve ülkelerini bin tanrı ili olarak adlandırmaları, bu da Hititlerin inanç sistemiyle alakalı bir durumdur. Mezopotamya'nın etkisiyle gelişen bir durum değildir. E. Perslerde ülkenin idari birimlere ayrılarak yönetilmesi, bu da İran medeniyetiyle alakalı bir durumdur. Mezopotamya uygarlığı ile doğrudan bir ilişkili durum değildir. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Evet, bu sorumuz da Mısır medeniyetinden bir soru. Mısırlıların bilimsel alanda geliştiğinin kanıtları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Evet, Mısır medeniyeti bilimde matematik, geometri, astronomi gibi birçok alanda ilerlemişlerdir. A. Onluk sayı sistemini bulmaları, evet onların bilimsel alanda geliştiğinin kanıtları arasında gösterilebilir. B. Pi sayısını yaklaşık olarak hesaplamaları, o da gene Mısırların bilimsel alanda geliştiklerini gösterir. C. 4 işlemi, matematikte 4 işlemi kullanmaları, o da bilimsel alanda geliştiklerinin bir diğer göstergesidir. E. Güneş yılı esaslı takvimi kullanmaları da evet Mısırların astronomi alanında yani bilimsel alanda geliştiklerinin bir kanıtıdır. D seçeneğine baktığımızda Tanrı Kral anlayışına sahip olmaları onların bilimsel alanda geliştiğinin bir kanıtı sayılamaz. Tanrı Kral anlayışı, ilah kral anlayışı sayesinde Mısır'da hukuk gelişmemiştir. Özel mülkiyet kavramı gelişmemiştir. Mısır kralları kendilerini ilah kral olarak gösterdiklerinden dolayı burada işte bütün ülke kralın toprağı kabul edilmiş. Bundan dolayı mülkiyet kavramı gelişmemiş ve kralın söylediği her şey ilahi buyruk olarak algılandığı için hukukta gelişmemiştir. Bu durumda evet bunun bilimle bir ilişkisi olmadığı için, bilimin gelişmesiyle bir ilişkisi olmadığı için D seçeneği doğru cevaptır. Evet, gene Mısır uygarlığından bir diğer sorumuz var. Evet, Mısır uygarlığının Özgün, evet, özgün bir yapı göstermesinin nedeni, evet, özgün bir yapı göstermesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Mısır medeniyeti, Mısır uygarlığı tarih öncesi çağların sırasıyla yaşandığı tek yer idi. Bunun nedeni baktığımızda Tanrı Kral anlayışının var olması, hayır, bunun nedeni değildir. B. Bilimsel çalışmaların bulunması, bu da onun özgün bir medeniyet olmasının nedeni değildir. C. Çok tanrılı inanç sisteminin olmasıyla da bir ilişkisi olduğunu söyleyemeyiz. D. Etrafının doğal engellerle, evet, çöllerle çevrili olması, etrafının doğal engellerle çevrili olması Mısır medeniyetinin dışa kapalı olarak gelişmesine ve özgün bir medeniyet burada meydana gelmesine neden olan en önemli gelişmedir. Ticaretin gelişmiş olması da hayır, bunun da etkili olduğunu söyleyemeyiz. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Evet, gene Mısır medeniyetinden bir diğer soru. Mısır'da Firavun adı verilen yöneticiler için piramit. Evet, piramit. Halk için ise labirent veya lahit adı verilen mezarların yapılması yukarıda verilen yargılardan hangisinin göstergesidir? Evet, burada Firavun adı verilen yöneticiler için piramit, halk için lahit adı verilen mezarların veya labirent adı verilen mezarların yapılması bir çok tanrılı inanç sisteminin bulunduğuyla bir ilişkisi var mıdır? Hayır, yoktur. B. Toplumsal sınıfların var olduğunun, evet, bunun bir kanıtıdır. Çünkü sonuçta yöneticiler için, Firavun adı verilen yöneticiler için piramit ama halk için lahit adı verilen mezarların yapılması burada bir toplumsal sınıfların var olduğunu kanıtlar. Ve mimari alanda geliştiğinin, evet, sonuçta piramitler dünyanın en önemli işte mimari şaheserler arasında yer alır. Bunları yapmış olmaları onların mimari alanda geliştiğinin de bir kanıtıdır. Bu durumda hangisinin göstergesidir diye sorulduğu için evet, 2 ve 3 D seçeneği doğru cevaptır. Evet, 9. soruya geldiğimizde 9. sorumuzda ne diyor? İlk çağda ortaya çıkan dinlerden biri olan Hristiyanlık. Evet, Hristiyanlık birçok toplum arasında hızlıca yayılırken, evet, birçok toplum arasında hızlıca yayılırken aynı çağda ortaya çıkan bir diğer din olan Musevilik diğer toplumlar arasında yayılmamıştır.
Evet, buna göre Museviliğin diğer toplumlar arasında yayılmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Musevilikte katı kuralların var olması. Elbette Musevilikte kendine göre katı kurallar vardır. Ancak bunun diğer toplumlar arasında yayılmamasının nedeni olduğunu söyleyemeyiz. B. İbranilerin yani İsrailoğullarının Museviliği milli bir din haline getirmesi. Evet, sonuçta Museviliğin diğer toplumlar arasında yayılmamasının en önemli sebebidir. Bu milliyetçi tutumlarından dolayı bugün Musevilik sadece İsrailoğulları arasında görülen bir dindir. Ve Musevi olabilmek için babanın Musevi olması değil, annenin Musevi olması esastır. Ve bunlar da soy anneden geçmektedir. C. Museviliğin kutsal kitabı olan Tevrat'ın okunmasının zor olması. Hayır, bununla da bir ilişkisi yoktur. D. Museviliğin daha geç ortaya çıkması. Hayır, Musevilik Hristiyanlıktan daha önce ortaya çıkan bir din idi. Efendim, E. Museviliğin diğer toplumlar tarafından istenmemesi diye bir durumda söz konusu değildir. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Evet, 10. sorumuza gelince arkadaşlar, 10. soruda gene bu ilk çağ medeniyetleriyle alakalı bir sorumuz. Diyor ki burada devletin kurucusu Sargon'dur. Tarihte bilinen ilk imparatorluktur ve aynı zamanda tarihte bilinen ilk daimi ve düzenli orduyu kuran imparatorluktur. Buna göre özellikleri verilen devlet, evet bu Mezopotamya'da yer alan bir devlet idi. Aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada özellikleri verilen devlet bir Mezopotamya medeniyeti olan Akatlardır. Akatlar Arabistan Yarımadası'ndan Mezopotamya'ya gelip yerleşmiş olan Sami kavimlerindendirler. Uzun süre Sümerlerle birlikte yaşamışlar. Daha sonra Sümerlere son vererek kendi devletlerini kurmuşlardır. Kurucuları Kral Sargon'dur ve tarihte bilinen ilk imparatorluğunda kurucusu olmuşlardır. Evet, bu sorumuzda Mezopotamya medeniyetlerinden bir diğer sorumuz. Mezopotamya'da kurulan uygarlıkların yapmış olduğu sanat ve mimari eserlerin günümüze kadar ulaşamamasında gibi nedenlerden hangileri etkili olmuştur? Evet.
Nedenlerden hangileri etkili olmuştur? 1. Ham madde olarak toprağın kullanılması. Evet, taş yapılar değil, toprağın ham madde olarak kullanılması zamanla bu topraktan yapılan eserlerin coğrafi şartlar nedeniyle, doğa olayları nedeniyle zamanla yok olmuş gitmişlerdir. 2. Bölgede yağışlı iklimlerin etkili olması. Hayır. Sonuçta Mezopotamya yağışlı iklimlerin görüldüğü bir bölge değil. Yağışların tam tersine az olduğu ve kuraklığın daha çok olduğu bir bölgedir. 3. Bölgenin sık sık işgal edilmesi. Evet, verimli topraklar nedeniyle bölge tarih boyunca çok sık işgale maruz kalmış. Maalesef bu işgallerde de işte buradaki eserler tahrip edildiğinden dolayı bu eserler günümüze ulaşamamıştır. Bu durumda evet hangileri etkili olmuştur diye sorulduğuna göre 1 ve 3 D seçeneği doğru cevaptır. Evet, 12. sorumuza gelince ilk çağın en önemli uygarlık merkezlerinden biri olan Mezopotamya'nın yukarı Mezopotamya ve aşağı Mezopotamya olarak ayrılmasında yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur? 1. Baktığımızda bölgenin yapay sınırlarının, hayır, bunun herhangi bir etkisi olduğunu söyleyemeyiz. 2. Nehirlerin akış yönü. Evet, nehirlerin akış yönüne göre işte Diyarbakır, Bağdat arasını yukarı Mezopotamya, Bağdat, Basra arasını ise aşağı Mezopotamya olarak adlandırıyoruz. Aynı şekilde Nil Nehri'nde de Nil Nehri de güneyden kuzeye doğru akan bir nehirdir. Orada Güney Mısır ile veya Güney Nil Vadisi ile Orta Nil Vadisi yukarı Nil olarak, ama Orta Nil'den işte İskenderiye'de denize dökülüyor. Orada da işte denize döküldüğü yer ise aşağı Nil Vadisi olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla burada bakın aynı şekilde nehirlerin akış yönünün etkili olduğunu söyleyebiliriz. 3. Bölgede kurulan devletlerin, hayır, bunun üzerinde bir etkisi yoktur. 4. Ekvator çizgisine olan uzaklıkla da bir ilişkisi yoktur. Bu durumda yalnız 2 A seçeneği doğru cevaptır. Sümer uygarlığının bilimsel ve dinsel gibi amaçlarla kullandığı yüksek katlı yapılara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Sümerler'de bu yapılan yüksek katlı yapılara verilen isim zikurattır. Zikurat sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir soğuk hava deposu. Aynı zamanda çocuklara eğitim verilen bir okul. Diğer taraftan Gözlem yapılan, astronomiyle alakalı gözlem yapılan bir gözlem evi şeklinde farklı amaçlar için kullanılan bir yapıdır. Bu anlamda evet Sümerlerin bilimsel ve dinsel amaçlarla kullandığı bu yüksek katlı yapılara zikurat adı verilmiştir. İlk çağda kurulan uygarlıklardan biri de Hint uygarlığıdır. Fakat Hindistan'da kurulan uygarlık ilk çağın diğer uygarlıklarından farklılık göstermektedir. Çünkü Hindistan'da tam anlamıyla bir birlik oluşamamıştır. Buna göre Hindistan'da tam bir birliğin oluşamamasında, yani milli birlik ve beraberliğin oluşamamasının nedenleri arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilebilir? Evet. 1. Hint uygarlığının bölgedeki diğer uygarlıkların gerisinde kalması. Hayır. Bunun etkili olduğunu söyleyemeyiz. 2. Evet, kast sisteminin uygulanması. Hindistan'da kast sistemi uygulanmış. Arilerin getirmiş olduğu kast sistemi dünyanın en katı sınıf ayrımı idi. Bu sistemden dolayı Hindistan'da sınıflar arası geçiş kesinlikle yasak. Ve bu nedenle Hindistan'da milli birlik ve beraberlik sağlanamamıştır. 3. Çok uluslu yapının var olması da, yani birçok kez buraya istilaya maruz kaldığından dolayı bu çok uluslu yapının var olmasından dolayıdır ki aynı zamanda Hindistan'da milli birlik ve beraberlik sağlanamamıştır. Bu durumda evet 2 ve 3 E seçeneği doğru cevaptır. Evet, bu sorumuzda ise diyor ki yukarıda özellikler, evet ve yukarıda verilen özellikler aşağıdaki uygarlıklardan hangilerine aittir? Tapetes adı verilen kilimleri meşhurdur. En büyük tanrıları bereket tanrıçası olan Kibele'dir. Ve tarım sert kanunlarla koruma altına alınmıştır. Evet, tarım sert kanunlarla koruma altına alınmıştır. Örneğin işte öküz kesen veya saban kıranın cezası ölümdür. Şimdi burada baktığımızda tapetes adıyla bilinen halı ve kilimlerinin meşhur olması bu Friglere ait bir özelliktir. Burada verilen özellikler Orta Anadolu'da Polatlı civarında yaşamış olan Friglere ait bir özelliktir.
Frigler bir tarım toplumudur. Dolayısıyla tarım ve hayvancılık bunların temel geçim kaynağıdır. Tapetes adıyla bilinen halı ve kilimlerinin meşhur olması ve en önemli tanrılarının işte bir bereket tanrıçası olan Kibele olması ve bir de işte saban kıran ve öküz kesenin cezasının ölüm olması bu Friglere ait özelliklerdir. Başkentleri Gordion olan Friglere ait bir özelliktir. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Hititler Anadolu'da işte Çorum yakınlarında yaşamış, Kızılırmak Yağı içerisinde yaşamış bir Anadolu medeniyeti. Urartular, Hititlerin başkenti Hattuşaş şehriydi. Urartular Doğu Anadolu'da Van Gölü ve çevresinde yaşamışlar. Lidyalılar Batı Anadolu'da yaşamışlar. Başkentleri Sart şehriydi. Kara ticaretinde ilerlemişler. İyonyalılar ise Ege bölgesinde şehir devletleri halinde yaşamışlar. Deniz ticareti ve kolonicilikte ileri gitmişlerdi. Bu durumda D seçeneğimiz doğru cevaptır.